Next Block bugün Soğucak'ta. yüz doksan beş nolu villamızı izleyen müşterilerimiz çok iyi bilirler. Bu sitede İlce Yapı'da satılığımız bulunuyor. Şimdi müteahhit aslında takastan aldığı eve neler yapmış? Hem onları göstereceğiz, hem görmeyenler veya unutulanlar listesine alanlar için tekrar bir hatırlatma yapacağız. beş yüz elli metrekare arsa içerisinde tabanda doksan beş, üst kat yüz beş, iki yüz metrekare kullanımlı özel havuzlu güzel bir villanın tanıtımına geldik. Umarım beğenirsiniz. Erkam'la beraber güneşi de yakalamışken bu güzel videoyu sizlere tanıtmak istedik. Burada havuzumuzda değişiklik oldu, çimlerimizde değişiklik oldu. Sağ tarafta bir yürüyüş yolu yapıldı. Komple gördüğünüz gibi güzel bir çift araçlık yine ekstra bir otopark yapıldı. Zaten bu evimizde kapalı bir otoparkımız vardı. Birçok detaylar takastan alındıktan sonra yapılan işlemlerden bahsedeceğiz. Sizce eskisi mi güzel, şu an yenisi mi güzel? Hem de yorumlarda sizleri de bekliyor olacağız. İnşallah bu güzel yorumlarınızı bizden esirgemezsiniz. Hadi istersen yavaş yavaş bu bahçeye doğru uzanalım. Çünkü bu yeşillik eski yeşillikle kıyaslarsan sarımtıraklar burada yok. Yeni bir bahçe yapıldı. Komple kesme çim yaptılar. Havuzumuzun sağ tarafı kırıldı ve eski savak öndendi. Şimdi yandan da akmaya başladı. Zaten şelalemiz var. Havuzu doldurduk. Şurada da şezlong alanımız var. Veranda alanımızı birçok detayı yüz doksan beş nolu villamızdan yine takip edebilirsiniz. Zaten bu videomuzu da izlediğinizde arasındaki farkı göreceksiniz. Çünkü sağ tarafta arkadaki deponun ozmoz sistemin yürüyüş yolu, o da değişti. İstersen gel onu da yandan göstermiş olalım. Verandamızdan zaten bahsetmiştim. Üstü kapalı ve birçok yerde kamera tesisatlarımız var. Hemen karşı tarafta ozmoz sistemimiz var. İstersen seninle beraber yavaş yavaş o tarafa doğru geçelim. Ozmoz sistemimiz, depomuz ve hidroforumuz var. Burada da havuzdan çıktıktan sonra e, yine müteahhitimizin düşündüğü, bunlar çünkü birazcık daha kalktı. Eski videoda aşağıda duruyordu bu çakıl taşlarımız. Buradan geldiğinizde duşunuzu alıp yine ayaklarınız kirlenmeden veya ot olmadan veranda alanına geçiş yapacaksınız. Komple şöyle dış cepheyi de yandan geçerken gösterelim. Birçok yerde ahşap dikmeler ve burada Mupo'nun uyguladığı komple dış cephe, onu da göstermiş olalım. Granüllü bir sıvası var.
İçeride size bahsettiğim ozmoz sistemimiz buydu. Hemen onu istersen izleyicilerimize göster. Ters ozmoz. Bunun da şu an maliyeti iki yüz elli üç yüz bin liraları buluyor. Burada bir depo alanımız var. Zaten burasını neden açık tuttuk sizler için? Kapattığımızda siz bu görüntüyü görmemiş oluyorsun. Şimdi gel diyoruz Erkam sen tekrar. Bir de burada bir kapımız var. Ayıraç olarak yaptık bunu. Şurada. Bunu da kapattığımız zaman burası tamamen kapanmış oluyor. İsterseniz burayı görmeyebilirsiniz. Çünkü burada bir araç otoparkımız var. Kapalı araç otoparkımız. Ekstra bir de bunun da kumandası var. Onu da söyleyelim. Bunu da buradan <laughs> kapatabiliyoruz. Hepsi birbirine labirent gibi çözülebiliyor. Evimizin şu an arka tarafına geldik. Hemen yine şöyle ayıraçımız var. Hemen yan tarafında da termodinamiğin yerden ısıtma sistemi ve evimizde Mitsubishi'nin klimaları mevcut. Toplamda beş adet multi sistem, dört tane odamızda, bir tane de salonumuzda klimamız mevcut. Her tarafta evin dört bir tarafında kamera sistemlerimiz mevcut, alarmımız mevcut, birçok yerde dedektörlerimiz mevcut. Normalde eski videomuzda gördüğünüz gibi hemen şuradan itibaren kapanıyordu ve biz ekstra buraya bir oturma alanı ya da otopark olarak kullanabileceğiniz bir alan yaptık. Bu taşların hepsi kalktı. Tekrardan alt tarafa izolasyonlar yapıldı. Bu taşlar tekrar yapıldı. Bunları müteahhit neden yapıyor? Takastan aldığı ev. Aslında ev sahibimiz on beş gün oturmadı. Yurt dışına geri döndü Almanya'ya. Ama neden bunu yapıyoruz biliyor musunuz? Siz geldiğinizde yine sorunsuz bir evle karşılaşın. İnsanların başı ağrımasın, sizin başınız ağrımasın. Siz de onu rahatsız etmeyin, o da sizi rahatsız etmesin. Mutlu mesut yaşayın istiyor müteahhitimiz. Bu da çok önemli. Her zaman söylüyorum. Onlara da teşekkür ederim. Kendisine de, oğluna da, İlci Yapı olarak da gerçekten Kuşadası'nda bir fark yaratıyorlar. Güzel de imzalar atıyorlar. Ne diyorsun sen Erkan?
Kesinlikle abi.
Kesinlikle değil mi? Yine çim alanına geri gelmiş olduk. Yine havuzumuz. Havuzumuz komple, şelalemiz falan çalışıyor. Baktığın üzere hiç paslanma falan göremezsin. Dış cepheye baktığın zaman da hemen şurada ekstra bir veranda alanı daha var. İstersen çaprazdan geç, ben de bu taraftan geçeyim. O veranda alanımızı da ekstra göstermiş oldum. Normalde bu evlerin burada ateş çukuru vardı. Biz bu ateş çukurunu komple kapatıp seramik yaptık. Üst tarafta kapalı olduğu için burada yağmurdan etkilenmiyorsunuz. Eski ev sahibimize de biz buraya şöyle bir masa koymuştuk. Masada koyabilirsiniz, şezlong da koyabilirsiniz. Sizlere kalmış. Normalde şezlong alanımız da burada bulunuyor. Dediğim gibi dört oda bir salon. İçeride ekstra nelerimiz var. Şimdi içeriye geçince onu da göreceksiniz. Hamamımız var, Türk hamamımız. Alt katta bir saunamız var. Güzel beyaz eşyalarımız var. Hepsi ankastre. Banyo tuvaletlerimizde ekstra imalatlar var. Onları göstereceğim. İstersen bu güzel villaya hadi geçiş yapalım Erkan.
Tabii ki de her zaman olduğu gibi olmazsa olmazımız sur kapımız bizi karşılıyor. Zaten şöyle anahtarı da göstereyim. Girişimizin anahtarı, giriş ana girişimizin güvenlik anahtarı. Bu da otoparkımızın normalde anahtarı mevcut. İlce Yapı Soğucak diye notlarımızı almışız. Hemen girer girmez bizi karşılayan burada bir Inohome'un akıllı ev sisteminin panosu var. Buradan kamera sistemiyle istediğimiz gibi evimizi izleyebiliyoruz. Bunu da size e, ekstra söylemiş olayım. Siz şu an yurt dışında yaşıyorsunuz veya şehir dışında yaşıyorsanız evinizi istediğiniz gibi kontrol mekanizması yapabiliyorsunuz. Bir de yüz doksan beş nolu villamızda şöyle bir durum söz konusuydu. Ev sahibimiz yatak örtüleri ve çarşaflarını almıştı. Ama tabii on beş gün kısa bir süre olduğu için onları kendisine teslim ettik. Yeni alacak olan ev sahibimize bunları da hediye edeceğiz. Bunları da buradan söylemiş olalım. Hemen burada salona geçiş yapıp dönüşte de bu portmantoyu ve alttaki odayı, saunayı, birçok detayı göstermek istiyorum. Ben salona geçiş yapıyorum. Burada büyük bir L var. Bej renginde seçilmiş ve baktığın zaman, buradan oturduğun zaman mutfağa hakimsin. Karşı tarafta şömineye ve televizyona hakimsin. Bu tarafa oturduğun zaman da evin verandasına, salonuna, şöyle havuz tarafına çok hakimsin. Ben size ankastrelerden bahsetmiştim. Hemen şöyle göstermeni istediğim Teka'nın çift kapaklı ankastre buzdolabı bizi karşılıyor. Hemen yan tarafında şöyle detaylar var. Işıklandırma detayları. Burada bulaşık makinemiz var. Bakabilirsiniz, daha hiç kullanılmadı. Şöyle fırınımız, şöyle mikrodalgamız. Birçok ev sahibimiz de şimdi mikrodalgaları çıkartıp yerine kahve makinesi koyuyor. Onu da sizlere söylemiş oldum. Bu arada <clears throat> Mart ayının on beşindeyiz. Burada hava muazzam güzel. Dün yirmi sekiz otuz derecelere çıktı değil mi Erkam? Evet. Şu anda yirmi dört derece. Sabah bu çekimi yapıyoruz. Saat şu an dokuz buçuk. Sizler için erkenden geldik. Güzel güneşi yakalamışken güzel detaylar ve güzel renkleri sizlere sunmak istedik. Hemen karşı tarafımda yine bir mutfak alanı. Burada tezgahım ve şöyle açtığım zaman ayrı ayrı açılan cam. Evet, ne kullanmışlar Erkamcığım? Bunu da göstermeni istiyorum. Blum'un ürünüdür. Ee, bu da Alman malıdır. Onu da izleyicilerimize göstermiş olalım. Hemen şöyle kapatıyorum. Eğer isterseniz şöyle buradan da veranda alanına çıkış yapabiliyorsunuz. Her tarafta perdelerimiz ve ekstra şöyle göstermek istediğim, şunu da aşağı doğru indireyim. Güneşliklerimiz mevcut. Bunların hepsini sizlere hediye ediyoruz. Şimdi buradan açtığımız zaman eğer Yemek yaparken derseniz ki bu zaten ocaklı davlumbaz. Eğer koku yapar derseniz kapıyı açtığınız zaman bu kokudan da salona gitmeden uzaklaştırmış olursunuz. Her açılır penceremizde sinekliklerimiz zaten mevcut. Bir de reflekte camdan bahsedelim. Birazdan salon tarafında veya veranda tarafında göstereceğim onu. Reflekte camda dışarıdan baktığımız zaman sarımtırak görüyoruz. Evin içerisi gözükmüyor. Siz ama dışarıyı çok rahat görebiliyorsunuz. Burada dört kişilik yine bir masamız var. Kahvaltınızı burada yapabilirsiniz. Eğer yaz aylarında yazlık olarak kullanacaksanız zaten iki tane veranda alanı var ve onar on ikişer kişilik buraya masa takımları atabilirsiniz. Güzel koltuk takımları atabilirsiniz. İstersen seninle beraber şöyle dönelim. Güzel şöyle dikme, lake detaylar var. Ve burada şöyle göstermeni istediğim güzel de bir merdiven kovasında ışık şelalesi var. Birazdan oraya da çıkacağız. Şimdi biraz önce size bahsettiğim havuz alanındaki veranda alanından bahsetmiştim. Ve buradaki alüminyum doğramalarımız şöyle asansörlü diye tabir ettiğimiz ürünlerdir. Zaten yağ gibi gidiyor, ağır ama yağ gibi kayar gider. Size bahsettiğim alan burası. Orada T V altyapılarımızın hepsi mevcut. Işıklandırmalarımız mevcut. İstediğiniz gibi burada zaman geçirip eğlenebilirsiniz. Sen şu an onu çekerken hemen kapatacağım ki şu beyaz görüntüyle sarı görüntünün arasındaki farkı izleyicilerimiz çok rahat görmüş olacak. Ve şöyle kapattığın zaman fark ettim mi? Aşağı doğru çöküyor. İstersen gel hemen alttaki odamıza geçiş yapalım. Burada şöyle bir kayar kapak bir dolabımız var. Bunu ev sahibimiz kendi seçti bu arada. Bu gömme dolap değil. Yukarıda odalardakinin hepsinde gömme dolaplarımız var. İki tane e, tek kişilik yüz yirmilik yataklar seçilmiş. Eğer isterseniz buraya çift kişilik bir yatak da yapılabilir. E, kendi ev sahibimiz bunu seçmişti. Buradan da zaten veranda alanına havuz manzarasını çok rahat görebiliyoruz. Ha, bu evde manzara yok mu? Tabii ki de var. Üst kata çıktığımız zaman üst kattan deniz manzaramızı birazdan göreceğiz. Mitsubishi'nin kliması da burada bize eşlik ediyor. Tavanda birçok yerde alçı hareketleri var, spotlar var. Onların hepsi detaylı olarak sizlere anlatımda söylemiş olalım. Hemen burada altta bir banyo tuvaletimiz var. Gel istersen ürünlerin hepsini göster. Hepsi E J A'nın ürünleri, paslanmaz birinci sınıf. Burada geberit kullanılmış. Hemen kapıyı kapatıp buradaki sürprizimizi izleyicilerimize gösterelim. Burada güzel bir... Aslında ailecek yaşadığımız için burada iki üç kişi rahatlıkla bu saunayı kullanabiliriz.
Alttaki banyo tuvaletin içinde olması da bence bir artı. Birazdan yukarı çıkınca yine bir detay daha vereceğim. Bence ayrılmayın videodan. Güzel detaylarım var yukarıda. Hepsini tek tek sizlere anlatacağım. Hemen merdiven altında da yine depolama alanım var. Şöyle bir portmantom var. Ben ceketimi astım. Buraya yedi sekiz tane ceket asılabilir. Ve şurada şöyle ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alanımız var. Böyle bolca depolama alanları. Portmantoyu unutmuş olmayalım. Sonra izleyicilerden fırça yiyoruz bakarken. Şu detayı da gösterdim mi izleyicilerimize? Portmantonun yanında, yani merdiven kovasının altı bile düşünülmüş. Hatta ve hatta şöyle oturayım. Gel kardeşim. Ne? Yerden ısıtmanın burada. Onu bile ahşapla kapatılmış. Bu güzel ışık şelalesinden ve güzel ahşap merdivenlerden yukarıya doğru geçiş yapıyoruz. Hadi gel. Burada da çıktığın zaman şurada da bir led var. Bu led de akşam baktığın zaman şöyle yukarıya doğru vuruyor. Zaten birçok yerde pırlarımız, dedektörlerimiz var. Alarmla alakalı hassasiyetimizi zaten sizlere bahsettik.
Evde ışık kirliliği yok abi. Ya ışıklar böyle olması gerektiği gibi.
Loş değil mi?
Aynen, çok.
Loş ve güzel. Akşam da çok güzel detaylanıyor. Hani böyle beyaz olmadığı için olabilir mi? Spotlar beyaz. Art, gün ışığıyla, gün ışığıyla birbirini tamamlıyor. İsterseniz burayı mesela benim projemde ben olsam buraya güzel bir karkasla buraya bir balkon yaparım. Zaten buradan manzara full gözüküyor. Yani biraz ileriye çıkarttığımız zaman güzel bir karkasla burayı ben olsam balkon yaparım. Alt tarafım da kapalı olur. Camla kapatırım. Kış bahçesi yaparım. Kitap okuma köşesi yaparım. Burayı da güzel böyle bir balkon alanı ben olsam yaparım. Tabii herkesin tercihi. Çoğu kişi de diyebilir Ahmet her yeri kapatıyorsun diye kızanlar var. Her yeri de kapattığın zaman güzel oluyor diyenler var. Yorumlarda sizleri de bekliyorum bunlara da. Hemen üstteki ilk odamızla başlayalım. Güzel bir yatak, bir seksenlik yatağımız var. İstersen sen böyle geç. Burada dört kapaklı bir gömme dolabımız var. Şöyle bolca depolama alanları bulunan şöyle bir dolabımız mevcut. Hemen burada zaten açma kapama düğmelerimiz bu İlce Yapı'ya aittir. Hepsinde İlce Yapı diye yazıyor. Ben bunun bir tanesini açtım, bir tanesini kapalı tuttum. Sizin şöyle görmeniz için hem perde hem güneşlikten bahsetmiştim size. Yani manzara derken üst katlardan manzaramız var ama biz bu evi deniz manzaralı olarak sizlere tanıtmıyoruz. Tabii ki de deniz manzaramız var. Ama bu evi işçilik, malzeme, kullanılan ürünler, ferahlık olarak bakarsanız daha mantıklı olur. Dediğim gibi yatak başlıklarımız da böyle Şurada da güzel bir dolap sistemimiz. Şurası açılıyor mu? Evet, açılıyormuş burası da. Makyaj dolabı olarak burayı kullanabilirsiniz. Buradan da zaten şöyle göstermeni istediğim fileleri bilerek bıraktım böyle. Buradan da yine ön taraftaki veranda alanına görüş sağlayabiliyoruz. Çünkü cam olduğu için çok da ferah. Evet, sana bir şey daha göstereceğim. İzleyicilerimize diğer videolarda bahsetmiştim. Burada mıknatıs sistemimiz var. Hafele'nin ürünü. Kaliteli ve pahalı bir şeydir. Baktığın zaman sessiz bir şekilde mıknatıs giriyor ve aşağı yukarı oynatmadan da şöyle kapattın. Sessiz bir şekilde de açabiliyorsun. Ee, bu da evet, çocuk uyuyorsa çocuklu aileler için ideal bir ürün. Hemen iki odanın kullandığı bir banyo tuvaletimiz var. Geberit'in ürünleri ve E C A'nın ürünleri kullanılmış. Onları da söyleyelim. Hemen burada neyimiz var? Gel Erkan şöyle. Çamaşır makinemiz var. Eğer isterseniz ya bu ev alındığında kurutma yok Ahmet Bey derseniz kurutmayı da ben size hediye ederim. O da benim size hediyem olsun. Şöyle, evet, geldik bizim Osmanlı mimarimizin <laughs> güzel alanına. Burada Türk hamamımız var, çeşmelerimizle beraber. Burası ısıtmadır, bilginiz olsun, onu da söylemiş olalım. Ekstra mesela burada e, burayı kullandıktan sonra derseniz ki duş alacağım. Baktığınız zaman yağmurlamaları falan hepsini koymuşlar. Onlar da E C A'nındır. Bakabilirsiniz, hiçbirisinde küflenme, paslanma herhangi bir şey göremezsiniz. Yine izleyicilerimizin en çok sorduğu şey banyo tuvaletlerde. Şöyle isterseniz bunu ışık alsın derseniz ışık almasını sağlayabilirsiniz. Eğer derseniz ki burası hava almıyor, onu da yine müteahhitimiz düşünmüş, onları da söylemeden geçmek istemiyorum. Banyo tuvaletlerde çok hassasım o konuda, her seferinde söylemek ve tanıtmak istiyorum. Bu iki odanın kullandığı, bu banyo tuvaletin kullandığı diğer odamıza geçelim. En sonunda ebeveyn odamıza geçiş yapalım. Ve merdiven holü de baktığın zaman gayet geniştir. Yine burada bir alanımız var. Bahçeye bakıyor. Biz güneş kırmasın diye açmadık. Yine yüz seksenlik burada iki, yüz seksene iki yatak. Yine yatak başlıkları. Gel istersen bu tarafa doğru, orada dört kapaklı bir dolabımız var. Aynalı dolabımız. Reflekte cam yapılmış. Burada makyaj dolabımız, T V altyapılarımızın hepsi mevcut. Şöyle göstermeni istedim. Evet, bu evimiz takastan geldi. Videoyu şu an tekrar girenler olur, yarıdan izleyenler olur, ileri saranlar olur. Bu evimiz gördüğünüz gibi komple eşyalarıyla sizlere sunuluyor. Şimdi master ebeveyne geçiş yaptık. Hemen burada makyaj yine dolabımız var. Yatak başlığımız ikiye ikidir, bir seksen değil. Ve şöyle yan taraftaki banyo, tuvalet ve birazdan size göstereceğim sürpriz giyinme e, dolabıyla ayraç olarak ahşap burada bir yatak başlığı seçilmiş. Burada televizyonumuz asılı ve takılı vaziyette. Klimamız senin hemen arkanda. Klimamız zaten her odada mevcut. İstersen hemen böyle dönelim gel. Burada Kapakları olmayan giyinme dolabımız var. İsterseniz bunu kapakla e, siz sonlandırabilirsiniz. Ama ev sahibimiz benim için sorun değil dediği için kendisi bu şekilde kullandı. Yine bir, burada bir cam kapımız var. Cam kapıyı açtığınız zaman banyo tuvaletimiz var. Dediğim gibi hepsi Ece'nin ürünü, hepsi Geberit'in ürünü, hepsi tertemiz ve birinci sınıftır. Geberit'in ürünlerde ne akma, kokma, sararma, kararma hiçbir şey göremezsiniz. Burada da yine aynı yağmurlamalarımız ve şöyle jaluzi, içerideki jaluzilerimiz ve havalandırmalarımız şöyle yarımda açılabiliyor. Göstermeni istediğim birçok detay var. Aslında bu ev, evet, benim favorilerim arasında biliyorsunuz ilk ona giren evlerden biri. Bir de bu firmanın yaptığı ilk beşe giren daha büyük evler var. Onlarla alakalı da detaylı bilgi alabilirsiniz. İlce Yapı'nın yaptığı bütün ürünlerin arkasındayız, kefiliz. E, altına da imza atıyoruz. Bunu da söylemeden geçmeyelim. İstersen bahçe alanında son konuşmamızı yapıp detayları verelim. Hızlı bir şekilde bu eşyalı villayı hadi gelin sizlere hayırlısı olsun diyelim. Kuşadası Soğucak'tan sizlere seslendik. beş yüz elli metrekare arsa içerisinde toplamda iki yüz metrekare net kullanımlı dört artı bir hamamı, saunası, birçok detayı ve full eşyası bulunan güzel bir villa tanıttık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu villada neler var biliyor musunuz? Ekstra, kapalı otopark, ters ozmoz, full eşya, işte baktığınız zaman kamera sistemleri, birçok detay var. Soğucak köyüne çok yakınız. A V M'lere çok yakın bölgedeyiz. İlce yapıdayız. İnşallah bu ev sizlere nasip olur. Hızlı bir şekilde arayıp benimle iletişime geçebilirsiniz. Ev sahibinden değil, sarrafından alınır. Bunu da yazın bir köşeye. Hoşça kalın, Next Block'la kalın. İyi hafta sonları diliyorum.